beş dakikada pasta mı olur demeyin. Hadi gelin sizlerle beraber lezzetli bir pasta yapalım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok pratik, kolay, hemencecik olan bir pasta yapacağız. Hem de evde olan bütün malzemeleri kullanarak, dışarıdan sadece pastacı kreması veya krem şanti alarak pratik bir pasta olacak. Bu pastayı difrizde saklayabilirsiniz. Misafiriniz geldiği zaman çıkartabilirsiniz. Veya anında tüketebileceğiniz güzel bir pasta olacak. Benim evimde şöyle malzemeler vardı. Ee, artık buzdolapta dura dura neredeyse çürümeye yüz tutmuş bir adet muzum var. Bir tane halleyim vardı. Parçacıklara böldüm. Çikolatam vardı gofretli. Onu da parçacıklara böldüm. Bisküvitim yine kremalı bir bisküvit. Damla çikolata, normal çikolata da olabilir. Hindistan cevizi. Yine yetmez diye petibör bisküvi aldım yanıma. Ve bir buçuk su bardağı sütüm var. Soğuk süt olacak. Ve pastacı kremam var. Dediğim gibi pastacı kreması yoksa yine krem şanti kullanabilirsiniz. Ve şöyle kalıbım var. İçine streç veya buzdolabı, buzdolabı poşeti koyabilirsiniz. Çıkarması daha rahat olur eğer difrize atarsanız. Hadi gelin başlayalım. Pastamıza ilk önce kremasını hazırlamakla başlayacağız. Şöyle alıyorum. İçinde zaten bir paket çıkıyor. Bunun tamamını aktarıyorum kabıma. Üzerlerine bir buçuk su bardağı sütümü ilave ediyorum. Soğuk süt olacak. Ve bir iki dakika çırpmaya başlıyorum. Kremamız istediğimiz kıvama geldi zaten bir iki dakika içerisinde, siz de gördünüz. Hemen içerisine dilediğiniz malzemeleri atabilirsiniz. Benim elimde ve evimde olan malzemeler bunlardı. Şöyle bisküvitlerimizi atıyoruz. Şu uzaktan çekeyim sizin için. Biraz kırabilirsiniz. Çok da fazla değil ama. Evde olan çikolataları, gofretleri değerlendirme pastası. <laughs> Bu biraz da damak zevkinize bağlı.
Ve son olarak dilediğiniz meyveyi katabilirsiniz. Çilek de çok yakışır. Elimde muz vardı. Muzları ilave ettim. Şöyle birkaç tane başka bir bisküvi ilave ediyorum. Ben bunları şimdi karıştıracağım. Eğer kıvamı e, cıvık gelirse birkaç tane daha bisküvi katacağım. Bütün malzemeler ve istediğim şey bu. Hadi gelin karıştıralım. Çok güzel arkadaşlar. Bu pasta harika oluyor. Bir pastaneden aldığınız pastalar tadında oluyor. Mutlaka deneyin. Hele yaz aylarında dondurma gibi lezzetli. Ben bunu güzelce karıştırıyorum. Sonra geliyoruz arkadaşlar. Bu katılık benim için yeterli gelecektir arkadaşlar. Ve şöyle kalıbımın içerisine poşet yerleştirdim. İçerisine aktarıyorum bütün pastamı. Siz benim gibi yapmayın. Bir öncekinde ben streç yapmıştım. Her tarafında daha rahat oluyor, daha kolay oluyor. Ben bunun tamamını yerleştiriyorum. İçine aktarıyorum. Ve sonra buluşalım arkadaşlar. Aktarırken de böyle e, kenar köşelere böyle bastırıyorum ki boşluk kalmasın diye.
Basit, kolay ama bir o kadar da lezzetli pastamız hazır. Şimdi bunu difrize yolluyorum arkadaşlar. Birazcık donsun diye. Pastayı hazırlarken söylemiştim size. Ben bir önceki pastamı hazırlarken streçle böyle güzelce sarmıştım. Ama bu daha pratik olur. Hani buzdolabı poşeti daha pratik olur diye bunu kullandım. Aman siz kullanmayın. Benim gibi yapmayın sakın. Şimdi ta ki donana kadar derin dondurucuya atıyorum pastamı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık iki saat difrizde, derin dondurucuda beklemiş pastamızı çıkardım. Servise hazır. Üstünü streçle örtmüştüm, buzdolabın kokusunu almasın diye. Hemen şöyle bir kalıbım var. Ters çevirip açıyorum. İçini görüyor musunuz? Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, pastamız servise hazır. Gayet güzel oldu. Tarifimizi beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.